Herkese selamlar. Yepyeni bir HayDay videosuyla karşınızdayız. Bugün neler yapacağız? Bugün normal bildiğimiz klasik bir HayDay videosu olacak. <clears throat> Bazı arkadaşlarınız biliyor, bazıları bilmiyor. Benim 3 tane HayDay hesabım var. Hepsini tek tek bakacağım arkadaşlar. Şuradan sesi kapatalım. Şuradan pamuklarımızı toplayalım. Biliyorsunuz Farm Pass'ta pamuk toplama görevi geldi en son. Evet, 360 pamuk hasat et görevi vardı. Mesaj gelmiş. Bizim mahalle arkadaşlarımız. Evet, bugün çok videoyu uzun şey yapmayacağım. Tutmayacağım. Bugün sadece öylesine girdim. Şuradan şunları da koyalım. Bir sürü krema, beyaz şeker. Çok hızlı para kazanmak için bunları ben yapıyorum. Ne koyalım? Yok, bunları koymayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi ben buraya bir sürü çilek ekeceğim. Şundan yani. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi 200 tane hamurumuz olmuş. Ben bunları en son fiyattan satıyorum. Şöyle bir sürü koyalım. <clears throat> Evet, ben öyle hiç tekneyle falan filan uğraşmadığım için bu şekilde üretim yapıp satıyorum ki param çoğalsın diye. Zaten öyle yapa yapa 5 milyon altını geçtim. Şunlardan da satalım böyle. Beyaz şeker ve krema. Başka eksiğimiz. Heh. Şunları da satalım.
Kakaomuz kalmamış maalesef. <clears throat> Evet, şimdi Jumbo 2 geçelim. Buradan zaten mahalle şeyleri. Evet, hemen hızlıca kasalım derken ambarımız olmuş. Benim diğer hesaba soya fasulyesi aktarmam lazımdı. Ondan zaten kanalım şu an full. Of, çok güzel oldu işte bu. Evet, bir sürü çilek ekip satıyorum. Yani ben bunu neden ben bunların hepsini 504'ten değil de 500'den satıyorum? Çünkü 500 olduğunda daha hızlı insanlar aldığı için hepsini 500'den satıyorum. 504'ten satınca niyeyse çoğu insan kabul etmiyor ve dükkandan e, benim sattıklarımı almıyorlar. Çok saçma bir şekilde. Ahşap levha. Evet. 5 kaldık derken 5 tane sattı. Tekneye bakayım. Yok bende. Bir kalas geldi. Şunu da alamadık. Neyse, o kadar sıkıntı değil. Bunlar. Şunları da toplayalım. Bu da benim 3. hesabım. Yani Jumbo 3, Jumbo 2 ve Jumbo. En büyük hesabım 66. seviye. Burada da reklam bazen şey yapıyor, izletiyor. Şimdi açmayacağım. Bakın böyle tekne geldiğinde ben buna hiç şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakmıyorum. Ben üretim haklıyım. Böyle şeylerde, oyunlarda. Bunun 17 saati var. Hemen diğer hesaba geçeyim. Yani benim bir günüm böyle. Sabah ve akşam özellikle.
Şunları toplayalım. Başka inek yemleri var. Şunları toplayalım. Toplanmamış. Evet, şimdi toplandı. Bir sürü de hem verelim. Son bir tane kaldı ama. Hah, oldu herhalde. Çok iyi. Şimdi 5 tane koyun yemi var. 8, 11, 14, 17 tane. Şöyle bir sürü inek yemi koyalım. Bunu toplayalım. Beyazlı maden parçalayalım. Evet. <clears throat> Böyle videolar gelsin mi? Ya da gelmesin mi? Nasıl istiyorsanız ama muhtemelen bundan sonra böyle videolar atacağım. Kısa ve özet olsun diye. Ama galiba video bayağı uzun sürdü. Bu arada bir sürü de zeytinyağı yapalım. Şunları topla. Tamam. Evet, şimdi bir daha bakacağım Farm Pass görevine. 15 tane salata barından ürettiğin 15 ürünü al diyor. Ben bunu yapmak istemediğim için yapmıyorum. Bir de 3 kasaba ziyaretçisine barınarak gezdir diyor. Bu bayağı uzun sürdü. Bir defa bunu yaptım ben. Bu bayağı uzun sürdü. O yüzden uğraşmak istemedim ve bir günlük, yani 24 saatlik, hatta 25 saatlik Tom gelmiş. Zaten bu e, Farm Pass'ta vardı. Çoğu Farm Pass'ta insanlarda. İnsanların çoğu Farm Pass'ında şey vardır, Tom vardır. Bundan sonra ne gelecek? Ekstra kasaba ziyaretçisi yardımı. 33.000 XP, 2 tokmak, 1 tekne sandıkları gelecek. 2 harita parçası ama buna pek şeyim kalmadı. Buna ihtiyacım kalmadı. Çünkü kasabanın her tarafını açtım.
Ve civciv hediye çeki. En son adı zaten 66.000 XP, bir tane ton, bir de bir tane de ödül verecek. Bunu sahile koymayı düşünüyorum. Şunu en sona kadar tamam alsak. İki tane çivi satmış ama olmadı. Olsun. O iki sıcak kahveye ihtiyacım vardı. Şey sıcak çikolataydı o. Bu arada karıştırdım. Yani ben hep üretim odaklı bu oyunu oynadığım için hiç şeylere bakmıyorum. Tek tek nedir? İşte e, şu ha iyidir falan filan. Yani onları pek yap yapmıyorum. Bakalım derbide kaçıncıyız? Dördüncüymüşüz. Evet. Şimdi de şuraya şey yapıyorum. Çal çalışıyorum. Burada son 5 tane kaldı yer. İnşallah bir gün bunları da açacağım. Zaten bunun da videosunu ayrı olarak çekmeyi düşünüyorum. Mesela buna 5 tane işaret kazı istiyor. Buna 11 tane istiyor. Buna 13 tane falan istiyor. Yani bunların hepsini tamamlayacağız artık. Şu ördekleri topla. Buna en son topluyorum ben. Lazım olduğunda bunları topluyorum. Aksi halde toplamıyorum. Şuradan da ördek kuzağı. İki tane kırmızı yem yaptık mı tamamdır. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Muhtemelen işaret kazığı bulduğumda e, hal, balık avlama bölgesinde bir yer açacağız. Zaten onun da videosu gelir muhtemelen. Ee, o ne satıyordu? 4 çikolatalı mısır ama hiç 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 ihtiyacım yok. Evet. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Selametle.